Balın ısıtılması. Süzülmüş olan balı sıvı halde tutmak, kıvamını kaybettirmemek, şekerlenmeyi önlemek, bozulmasını engellemek için balı ısıtmak gerekir. yirmi beş ila otuz litrelik tenekeler altmış altı santigrat derecede ısıtılır. Bununla birlikte balı ısıtırken kazanın dibine tahta konursa bal direkt olarak ateş ile temas etmez ve temas etmeyen bal katılaşıp sertleşmez. Yani kazanın dibine konulan bir malzeme balı korur. Ateşle temas etmediği için balın rengi de koyulaşmamış ve kendi doğal rengini kaybetmemiş olur. Eğer bal ateş ile temas ederse kestane balı koyu renk, şekerleşme ve en önemlisi bozulma meydana getirir. Kazandaki su kutularının tepesine kadar çıkmalı. Kutunun her tarafı eşit derecede sıcaklık almalıdır. Bu kutunun içindeki bal devamlı bir şekilde karıştırılmalı. Dibi tutması, dibi tutmaması ve her bir bölgesi eşit derecede aynı kıvamda olması için su sıcaklığının altmış altı santigrat dereceyi geçmemesi sağlanmalıdır.